Kilogram fiyatı 450 TL. Tereyağının da kilogram fiyatı 500 TL. Birinci sınıf süt tereyağı, kaymak tereyağı, tereyağı. Zaten tadına bakmak isteyen varsa da tereyağını da ayrıyeten yine tattırırız. Kuymağın içerisinde zaten tadına varacağız. Ne kadar kaliteli olduğunu göreceksiniz tereyağının da. Kesinlikle yolda erimez, akmaz, bozulmaz. Tuzsuz tereyağı tuzlu olmaz. Ben özellikle ona çok karşıyım. Tereyağı dediğimiz tek çeşit olur. Ne kahvaltılık olur, ne yemeklik olur, ne tuzlu olur, ne tuzsuz olur. Tereyağı dediğimiz tek çeşit olur çünkü. Çünkü neden? Tereyağı tuzluysa o tereyağı eski yağdır.
Evet evet abla, ondan. Ondan ondan.
Acımıştır. Bekletmek için ya da raf ömrünü uzatmak için ya da bir şeyleri saklamak için tereyağına tuz katılır. O yüzden kesinlikle tuzlu tereyağı da marketlerden falan satın almayalım. Çok da zararlıdır. Midenin, araştırabilirsiniz. Midenin en büyük düşmanı tuzlu tereyağıdır. Araştırabilirsiniz. Çok sarıysa gıda boyası var. Tereyağının rengi şu anda göreceksiniz. İçeride zaten öyle hafif sarı bırak. Çok hafif. O da Mayıs ayında. Sadece Mayıs ayında. Hepsi vakumlu, hepsi.
450.
Tereyağına patates katılmaz. Tereyağına soya katılır. Ana yağ katılır. Soya patates falan olmaz da nişasta katıyorlar, işte soya yağı katıyorlar ya da margarin, bitkisel yağlar katıyorlar. O yüzden şimdi zaten kuymakta tadına bakacağız. Ben tereyağı da tattıracağım sizlere. Tadına bakmak isteyen tereyağı da baksın, tereyağında ne kadar kaliteli olduğunu görsün.
Evet, bir bardak da soğuk su.
Bu şeye, künefenin içine de koyulan peynir bu mu?
Yo, bu değil.
Onun peyniri ne? O da peyniri.
Onun peyniri ne olduğunu bilmiyorum da bu olmadığını biliyorum.
Efendim şöyle cevizli Gümüşhane yöresine ait, buyurun.
Bunu sadece
Künefe hariç her şeyde kullanabilirsin abla bunu.
Hayır, tuzsuz mu bu?
Evet.
Tuzsuz peynirse künefenin içine de konur.
Aa, onu bilemem.
Künefe çünkü eriyor ya.
Künefede de oluyor. Yapanlar var yani, alanlar var.
Tuzsuz olursa olur.
Bunu bırak, onu yiyelim ilerleme.
Bir çay daha alabilir miyim?
Tabii alabilirsin.
Alabilir mi ben bilmiyorum, olabilir mi?
Ya senin afiyet olsun diyorlar artık Allah
3 yemek kaşığı un koydum. 3 yemek kaşığı da mısır unu koydum.
İçine neler koydunuz? Baştan bir söyler misin?
3 yemek kaşığı tereyağı koydum. Erittim. 3 yemek kaşığı da mısır unu koydum.
Eksik demek dediğimiz zaman aklımıza gelen ilk yer Gümüşhane olur.
Bunları kavurduktan sonra bir bardak soğuk su. Kulak memesi kıvamına gelene kadar karıştırdım. Sonra da